Herkese merhaba, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugün sizlere ilk buluşmada yapılan hatalardan bahsedeceğim. Günümüzde çoğu kişi sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ilişki yaşayamıyor. Çünkü ilk buluşmada ilişkinin diğer süreçlerini tasarlamaya çalışıyor. İyi de ilk buluşmada ilişkinin nereye gideceğini nereden bilebilirsiniz? İlk buluşmada yapılan tüm hatalar ilişkinin diğer süreçlerini etkiliyor. Diyelim ki yeni biriyle tanıştınız. Bu kişi kafa denginiz değil. İnançları ve hayata bakış açısı size uymuyor. İlk on beş dakikada masada kişiyi yalnız bırakıp gitmeyin. Aceleci davranmayın, ısrarcı olmayın. Sürekli kendi mesleğinizden bahsetmeyin. Ailenizin maddi durumundan, kendi mesleğinizden, kendi kazancınızdan fazla bahsetmeyin. Eski sevgilinizden ya da eski eşinizden bahsetmeyin. Geçmişte yaşadığınız olumsuz olayları anlatmayın. Ailenizi kötülemeyin. Bilmediğiniz yerlere gitmeyin. Bunlar en çok ilk buluşmada yapılan hatalar. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte bu konularla ilgili benden koçluk seansı alabilirsiniz, bilinçaltı temizliği seansı alabilirsiniz ya da karmik ilişki temizliği seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.